Abi metin otomatik herhalde. Yok, kullanıyorum. Sen gir abi. Hoş bulduk.
Türkiye karanlığa gömülmeyecek, demokrasi ve hukuk kazanacak. Türkiye'yi bin dokuz yüz doksanlı yılların faili meçhullerle anılan karanlık iklimine götürmek isteyenler bugün Ankara'da üç dönem milletvekilliği yapmış ve partimizin genel başkan yardımcısı Sayın Selçuk Özdağ ve gazeteciler Orhan Uğuroğlu ve Afşin Hatipoğlu'na saldırarak bize gözdağı vermeye çalışmışlardır. Bu saldırı göstermiştir ki siyaset alanı kaba güç ile daraltılmak istenmekte ve siyasetçiler doğrudan saldırılar ile tehdit edilmektedir. Gelecek Partisi sivil siyasetin savunucusudur. Her türlü vesayetin ve antidemokratik davranışların karşısındadır. Avrupa Birliği yolunda reform yapmak istediğini sürekli iddia eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve hükümete, hükümetine çağrımız şudur. Siyasetçilere ve basın mensuplarına saldıran failleri ve onlara talimat verenleri bulun ve adalete teslim edin. Türkiye iktidarın bir ortağının mafya olduğu bir ülke değildir. Böyle olmasına da asla izin vermeyeceğiz. Siyasi parti yöneticilerinin bu saldırılar karşısında gösterdikleri dayanışmaya teşekkür ediyoruz. Gerek telefonla arayarak ve gerekse sosyal medya üzerinden saldırıyı kınayan açıklamalar yapan tüm duyarlı siyasetçilere ve vatandaşlarımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. Başta Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli olmak üzere iktidar, iktidar ortaklarının da bir açıklama yapmasını, saldırıyı kınamasını ve failleri bulmasını bekliyoruz. Bu saldırı karşısında sessiz kalan her siyasi yetkilinin zımmen bu saldırıya destek verdiğini ve ileride olabilecek siyasi te, siyasi terör saldırılarına da teşvik edici bir rol üstleneceklerini bilinmesini istiyoruz.
Gelecek Partisi, Türkiye'nin içinde bulunduğu derin ekonomik ve siyasi krizin çıkma, krizden çıkılması için çalışmaktadır. Dünyaya açık, serbest piyasa ekonomisi içinde kalkınan, vatandaşlarına yüksek gelirle ve insan onuruyla yaşayacakları bir gelecek inşa etmek için çalışan partimiz dün olduğu gibi yarın da mücadelesini sürdürecektir. Kamu güvenliğinin sağlanması, ifade özgürlüğü ve siyaset yapma serbestisi soluduğumuz hava kadar elzemdir. Bunların temini de iktidarın sorumluluğundadır. Milletimizin yoğun ilgisine mazhar olan partimizin genel başkan yardımcısı ve gazetecilere yapılan saldırılara uğramasını haber bile yapamayan medyanın durumunu ise milletimizin derin vicdanına havale ediyoruz. Demokrasi bir iklimdir. Özgür ifade ve iktidar olmak için siyaset yapmak ise bunun vazgeçilmez şartıdır. Görüyoruz ki bu iklimi zehirlemek isteyen ve bizleri nefes alamaz hale getirmek isteyen karanlık odaklar var. Demokrasi ikliminin zehirlenmesine milletimizin desteği, partimizin yöneticileri ve teşkilatlarımızın cesur ve kararlı duruşlarıyla asla izin vermeyeceğiz. Gelecek Partisi on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat ve on beş Temmuz'un ateş çemberinden geçmiş cesur siyaset, siyasetçilerin kurduğu bir partidir. Bu tür saldırılara, çapulculara, mafyavari kişilere asla ve asla prim vermeyeceğiz ve asla boyun eğmeyeceğiz. Teşekkür ediyoruz.